بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده Tüm hamdler yalnız bir olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam kendisinden sonra peygamber olmayan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis ve ma fil ard. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم قول الشيطان الله أنضم başka إله قوميان. kendisini uyuklama ve uyku tutmayan hay kayyum yarattıklarını gözetendir. Göklerde ve yerde olan ancak O'nundur. O'nun izni olmadan katında şefaat edecek kimdir? Onların işlediklerini, işleyeceklerini bilir. Dilediğinden başka, ilminden başka hiçbir şeye kavrayamazlar. Hükümranlığı gökleri ve yeri kaplamıştır. Onların gözetebilmesi أو يوجد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس،, الناس،, الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. دكي او الله بردر الله صمدر her şeyden müstani ve her şey ona muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. De ki, yarattıklarının şerrinden, bastırdığı zaman karanlığın şerrinden, düğümlere nefes eden büyücülerin şerrinden, haset ettiği zaman hasetçilerin şerrinden, tan yeri ağartan Rabbe sığınırım de ki insanlardan ve cinlerden ve insanların göğüslerine vesvese veren o sinsi vesvesecinin şerrinden insanların ilahı, insanların hükümranı ve insanların Rabbi olan Allah'a sığınırım. Esbehna ve esbehal mülkü <laughs> lillah velhamdülillahi la ilahe illallahü vahdehu la şerikele. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذابي في النار وعذابي في القبر صباح لدك Mülk de Allah'ın olarak sabahladı. Hamd Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'nadır. Ve O her şeye gücü yetendir. Rabbim senden bugünde olan ve bugünden sonraki hayrı ister. Bugünün şerrinden ve bugünden sonraki şerden sana sığınırız. Rabbim, tembellikten ve ihtiyarlığın kötülüğünden sana sığınırım. Rabbim, cehennemdeki ve kabirdeki azaptan sana sığınırım. Allahümme bike esbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyken nüşur. Allah'ım, seninle sabahladık ve seninle akşamladık. Seninle yaşar ve seninle ölürüz ve dönüş ancak sanadır. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente khalaqtani ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike mestata'tu. Euzu bike min şerri ma sana'tu. Ebu uleke bi ni'metike aleyye ve ebu u bi zembi fa'firli fe innehu la illa ente. sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yok. Beni sen yarattın ve ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sana verdim ahd ve vaad üzereyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Üzerime olan nimetlerini ve de günahlarımı kabul ve itiraf ediyorum. Beni bağışla, şüphesiz günahları ancak sen bağışlarsın. Allahümme inni esbehtu uşhidüke ve uşhidü hameleti arşike ve melaiketike ve cemi'i halkike. İnne Allahu la ilahe illa ente vahdeke la şerikelek ve enne Muhammeden abduke ve rasuluk. Allah'ım senin kendinden başka ilah olmayan Allah olduğuna ve Muhammed'in de kulun ve resulün olduğuna seni arşı taşıyanları, meleklerini ve bütün yarattıklarını şahit tutarak sabahladım. Allahümme ma esbaha bi min ni'metin ev bi ahadin min halkike fe minke vahdeke la şerikelek fe lekel hamdu ve şükür. Allah'ım benim veya kullarından biri yanında sabaha çıkan her nimet ancak sendendir. Ortağın yoktur, hamd sanadır şükür sanadır. Allahümme afini fi bedeni, Allahümme afini fi sem'i, Allahümme afini fi basari, La ilahe illa ente, Allahümme inni e'udhuke minel küfri vel fakri ve bike min azabil kabri, La ilahe illa ente. Allah'ım bedenime afiyet ver, Allah'ım kulağıma afiyet ver, Allah'ım gözüme afiyet ver. Senden başka ilah yok. Allah'ım küfürden ve fakirlikten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Senden başka ilah yok. Hasbi Allahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbi Allahu la ilahe illa hu. Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbi Allahu la ilahe illa hu. Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yok. Ona tevekkül ettim. O yüce arşın Rabbidir. Allahümme inni es'elkel afve vel afiyete fid dünya vel ahireti. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك عظمتك أن اغتال من تحتي اللهم دنيا وآخريتك سندن عفو وآفية dilerim Allah'ım dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında senden af ve afiyet dilerim. Allah'ım kusurlarımı gizle ve korkularımdan emin kıl. Allah'ım beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden koru. Yere batırılarak altımdan helak edilmekten azametine sığınırım. اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشريكه وأن افترق وأن اقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلمين بلان Göklerin ve yerin yaratıcısı Allahümme. Her şeyin Rabbi ve sahibi. Senden başka ilah olmadığına şahadet ederim. Nefsimin şerrinden sana sığınırım. Şeytan ve şirkinin şerrinden, nefsime kötülük etmekten veya o kötülüğü bir Müslümana, bir Müslümana götürmekten sana sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru bi şey'un fil ardi ve la fis ve huves semiul alim. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع İsmiyle yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla, o hakkıyla işten ve her şeyi bilendir. رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا رب olarak Allah'tan din olarak İslam'dan Nebi olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum. Ya hayyu ya kayyumu bi rahmetike estagithu eslih li şe'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfete aynin. Ya hay ya kayyum rahmetinle yardım dilerim. Tüm işlerimi ıslah et ve beni göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsimle baş başa bırakma. Esbahna ve esbahul mulku lillah rabbil alamin. Allahumma inni es'eluka khayra al yawm, fethahu ve nasrahu ve nurahu ve bereketahu ve hudahu ve a'uzu bika min sharri ma fihi ve sharri ma ba'dahu. Sabahladık ve mülk de alemlerin Rabbi olan Allah'ın olarak sabahladı. Allah'ım senden bugünün hayrını, fethini, zaferini, nurunu, bereketini ve hidayetini dilerim. Ondaki ve sonradaki şerden sana sığınırım. Esbahna ala fetratil İslam ve ala kelimetil ihlas ve ala dini nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala milleti ebina İbrahim hanifen müslimen ve ma kâne minel müşrikin. İslam fıtratı, ihlas kelimesi ve nebimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzere müşriklerden olmayan Müslüman ve Hanif olan babamız İbrahim'in milleti olarak sabaha eriştik. Subhanallahi ve bihamdihi. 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 Subhanallahi <Sessizlik> ve bihamdihi Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahi ve bihamdihi Allah'ı kendisine hamd ederek tüm noksanlıklardan tenzih ederim. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu ve hu ala kulli şeyin kadir La ilahe illallah vahdehu la şerike Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk onun ve hamd onadır ve o her şeye gücü yetendir.